Herkese merhaba arkadaşlar. Bu video serimizde de indirgenmiş nakit akımları analiz yöntemi ile şirket değerlemesi yaptığımda borsada ucuz kalmış hisseleri size aktarmaya devam edeceğim. Bugün yine iki hisse önerim var. Birincisi Celha, e, ikincisi de Mpark. Celha'dan başlamak istiyorum arkadaşlar. Celha'nın analizini açtığımda iki bin yirmi iki birinci bilançoyu dört ile çarptığımda geçen seneye göre yüzde yüzlük bir büyüme söz konusu. Beklenen büyüme bu şekilde yıl sonunda. Ben iki bin yirmi üç yılı için yüzde elli beş, iki bin yirmi dörtte de yüzde otuzluk bir büyüme öngördüm. Satışların maliyeti bölü net satışlar oranında da ufak bir hata payı üzerine koyup son seneye baz alarak bir oran oluşturup diğer yıllara yaydım. Faaliyet giderleri bölü net satışlar için de yine aynı şekilde ortaya çıkan hisse adet fiyatı on beş lira yetmiş üç kuruş. Hemen borsadaki fiyatına bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dokuz lira altmış iki kuruşlarda şu anda. Teknik analizinde de görüldüğü üzere bir sat sinyali veriyor şu anda. Hisse senedi bir düşüş içerisinde, düşüş trendinde olabilir. R S I'nin gördüğünüz gibi ucu aşağıya doğru. M F I'de de gene aynı şekilde düşüş var. M A C D'de satış sinyali veriyor burada. Ya biraz daha düştüğünde, yani biraz daha düşmesini bekleyip alabiliriz. Analizde görüldüğü üzere olması gereken hisse adet fiyatı bu arkadaşlar. E, iki bin yirmi iki ikinci bilançosu da yine birinci bilanço gibi düzgün gelirse. Hemen Celha'yı kapatıyorum. Mpark'a geçmek istiyorum. Evet, Mpark'a geçtiğimizde de iki bin yirmi iki ilk bilançosunu dört ile çarptığında ortaya çıkan yıl sonunda beklenen büyüme oranı yüzde elli virgül dokuz yüz on dokuz, yani yüzde elli bir diyebiliriz. Ben, e, iki bin yirmi üç yılı için yine aynı yüzde ellilik bir büyüme, iki bin yirmi dörtteki yüzde kırk beşlik, iki bin yirmi beşte de yüzde otuzluk bir büyüme öngördüm. Satışların maliyeti bölü net satışlar oranı da yıl sonu ve faaliyet giderleri bölü net satışlar oranı da yine aynı şekilde iki bin yirmi ikinin ilk bilançosunu baz alarak bir oran oluşturup diğer yıllara yaydım. Ortaya çıkan hisse adet fiyatı görüldüğü üzere kırk beş virgül doksan üç kuruş, yani kırk altı lira diyebiliriz düz hesap. Borsa adet fiyatına hemen bakalım. Şu anda otuz üç virgül seksen dört kuruşta. Burada da yine aynı şekilde M A C, M A C D eğrisinde gene bir sat sinyali var. R S I ve M F I yine normal düzeyde. Ya dediğim gibi biraz daha düşmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. E- ekonominin seyrini, e, gözeterek isterseniz alabilirsiniz de ama dediğim gibi temel analize göre şu anda hisselerin fiyatları ucuz durumda. Mpark'ta da durum bu şekilde. Bundan sonraki videolarda da neler yapacağız onları da biraz açıklamak istiyorum. iki bin yirmi ikinin ikinci bilançoları açıklandığında da yine aynı şekilde borsada ucuz kalmış hisse senedi video serimize devam edeceğiz arkadaşlar. Size önerdiğim hisse senetlerinde bazıları gidecek, bazılarına devam edecek. İşte aralarına yeni katılan hisse senetleri olacak. Tabi bu ikinci bilançoda hep beraber yaşayıp göreceğiz. Önerilerim bu şekilde. Bir videonun daha sonuna geldik. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.